Selamlar dostlarım, ben Cem. Bugün e, Vice City'de birkaç önemli modu göstermek istedim.
Bro.
Yani birkaç güzel modu. Onlardan birincisi zaten sağ üstte bakarsanız görüyorsunuz, para modu. E, paramız dokuz yüz doksan dokuz yani doksan, doksan dokuz milyon olana kadar devam edecek.
Where'd you learn to be so stupid?
Harcama yapsanız bile tekrar yine doksan dokuz milyon olacak.
What you got?
Dediğim gibi ilki para modu, ikincisi de bir kombinasyon mod. Yani birçok modu tek hale getirmişler. Şöyle zaten şöyle göstereceğim bir saniye. Bunu yapan arkadaş, arkadaşın adı da T R Serdar. Yanlış yok, aynen. İsmi T R Serdar yüz kırk altı olması lazım yanlış bilmiyorsam. Hepsi, yani hepsini değil. Şimdi göstereceğim modları yapan arkadaş. Ee, nerede tuşlarım, bir saniye buradan bakayım. Bakayım bir saniye.
A dip in the hooch and hug.
Tab tuşuna basılı tutarsanız Tommy yürüyor böyle. Tab'ı bıraktım şimdi. Tekrar yürüyor ama böyle durursanız bozuluyor. Demek ki tab tuşuna basılı tutuyorum. Tommy yürüyor.
I'm a lady.
Yani tab'ı bırakabilirsiniz burada. Yürümeye, yani yürümeye başladıktan sonra. Daha sonra durursanız bozuluyor yürümesi. Ondan sonra e, duvarlardan tırmanma var şöyle. Hop. Bakın görüyorsunuz tırmandı.
Yo, you looking for something?
Bakın tırmanıyor, görüyorsunuz. Bunların hepsini tek bir script'e sığdırmış, tek bir dosyaya sığdırmış.
Now that's a woman.
Serdar e, kardeşimiz, dostumuz.
Yo, what's up?
Dediğim gibi duvardan tırmanma. Ama tabii ki de parkur modu da eklemiş. Böyle takla makla da atıyor adam.
It's a pity you're so dirty.
Yavaşla. Bakın yine tırmanıyorum. Aracın üstüne tırmanma var mı lan peki? Dur.
You in the way, idiota!
Bekle dur. Yok, bu araç üstüne tırmanmıyor. Tırmanmayı da göstererek şimdi başka neyimiz var gösterecek. Ee, bakıyorum. F altıya basarsanız böyle e, normal yani on foot vaziyeti, vaziyetteyken, böyle yürür vaziyetteyken F altıya basarsanız e, kayıt edebiliyorsunuz.
Show me some I D.
İstediğiniz yerde kaydedebilirsiniz. Dediğim gibi mesela bak şuraya geçeyim, burada yapayım. Burada F altı bak kaydedebilirim.
I'm sorry.
Buraya gelebilirim. F altı diyebilirim. Yani herhangi istediğiniz yerde kayıt yapabilirsiniz F altıya basarsınız. Bu özelliği de eklemiş. Ee,
Come on, this is my first night.
mesela şuraya geleyim. Bak burada da yapabilirim. F altı diyeyim. Kaydedebiliyorum. Yani her yerde kaydedebiliriz arkadaşlar. Bu var. Başka neyimiz varmış?
Oh, I take umbrage at that.
Ee, araç kaydetme varmış bir de arkadaşlar. Bakın mesela ben bu aracı alayım.
I ain't going nowhere.
Sonra kayıt yapayım. Tekrar geleyim. Yani bir yerde kayıt yapayım bu aracı. Bir yere kaydedeyim. Mesela nerede kaydedeyim? Aa, burada kaydedilmiş. Neyle kaydediyormuş? Tab'a basacaksın. Sonra S'ye basacakmışsın.
Tamam, oldu herhalde varsayıyorum. Ha bir dakika dur. Nasıl oluyordu? Dur şöyle alayım.
Funny bunny, honey.
Mesela Tab ve S'ye basılı tutuyormuşsunuz. İkisine böyle basıyorsunuz. Arabanın kontağı kapanıyor. Ve burada kalıyor araç.
Can you see me or something?
Şimdi ben bir yere gideyim. Bakayım bu araç burada duracak mı? Ee, bir kayıt yapayım geleyim. Bakayım araç burada duracak mı? Önemli olan mevzu bu aslında. Dur, sakin ol. Bir liste kompaktı bana ver.
Mamífero!
Bakayım bu araç orada duracak mı? Şu an burada. Bir sıkıntı yok. Bir kayıt yapalım, gelelim. Bakalım aracımız hala orada olacak mı? Dediğim gibi Tab ve S'ye aynı anda basıyorsunuz aracın içerisindeyken. Ve aracın kontağını kapatmak suretiyle kayıt ediyor. Yani öyle bakalım. Senin ben şimdi inersem aşağıya. Neyse.
That was like.
Gerçi orada direkt bir şey satın alabilirdik lan. Paramız var. Biz niye böyle triplere girdik ki? Neyse. Şimdi telif yiyoruz da. Şuradan mesela neyin üstüne kaydın? Four Iron üstüne kaydım. Ver indi. Dur bir ya. Tamam anladık. Walking to the Pink Mark. Anladık abi onu. In the beginning'in üstüne kaydettik abi.
How you talking?
Ama hadi göreve de girelim. Aha, nasıl koştu lan o? Hadi geçelim. Şimdi gidelim bakalım aracımız orada duruyor mu? Pardon canım. Oo. Şöyle bir geleyim. Aynen. Aa bak çarptık bile. Burada duruyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Dediğim gibi Tab S'ye basarsanız aracınız nerede kaydettiyseniz orada duruyor. Bir de bu arkadaşın bir modu daha var. Onu da göstereceğim. Yani Serdar dostumuzun bir modu daha var bu modlar içerisinde. Hazır mısınız? Suya atlıyorum. İntihar mı? İntihar mı olarak mı düşünüyorsunuz? Hayır. Bir daha düşünün. üç, iki, bir. Ta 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 tam. Görüyorsunuz gibi yüzme modu arkadaşlar. Biliyorsunuz e, Tommy'nin yüzme ile ilgili sorunları var ciddi. Yani Tommy yüzemiyor arkadaşlar. Hani artık zaten bunu söylemem bile saçma oldu tabii ama hani bilenler biliyor işte Vice City. Tommy yüzemiyor. E, yüzme ile ilgili ciddi problemleri var. Fobisi var yüzmeye karşı ama bu mod sayesinde Tommy fobisini yenerek e, yüzüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an Diaz'ın malikanesine doğru yüzüyorum. Eee Modları da bu arada söylemiş miyim bilmiyorum. Açıklamayı bırakacağım, indirirsiniz. Hepsini tek tek bırakacağım. Kurulumları zaten basit. Ee, yaparsınız yani, sıkıntı yok. Şimdi bakın buradan çıkabilecek miyim? Önemli olan da bu. Çıkar mı? Bence çıkar ya. Çıkamıyor çünkü niye? Buradan ayakları yere değdiği için öyle bir saçma bir şey oluyor. Haliyle çıkamıyor. Dur bakayım biraz yüzelim. Ulan Tommy ne güzel yüzüyorsun sen öyle. Hadi lan çıkarsın lan. Çıkamıyor. Çıkamıyor. Evet arkadaşlar, maalesef Tommy burada sıkıştı. Ee, bakayım şuraya bir geleyim de belki burada bir umut. Bence buradan çıkar. Bence şuradan çıkar anasını satayım. Buradan çıkar mı? Aha çıktı. Oha yuh. Oha lan, nereden nereye tırmandın? Yuh. <laughs> Çıktı arkadaşlar. Karşı adadayız. Ee, bu arada şu meşhur kapılardan tırmanıyor. Ö-, önemli olan da o. Bakalım anlayacağız. Kapılardan tırmanıyoruz. Helal. Yok, kapılardan yemiyor. Bu kapılardan yemiyor Tommy. Bu kapılardan yemiyor. Ee, şimdi burada kesiyorum. Ee, diğerki modları tanıtacağım. Uzun olmasın diye. Şimdi arkadaşlar, e, portal oyunlarını, portal oyununu bilenler bilir. Portal yazarsak elimize, e, portal silahı geliyor. Görüyorsunuz, ışınlanma silahı. Şimdi bunun olayı şöyle. Sol tıkla buradan, e, ışınlanacağınız yere gireceksiniz. Tabii şu an ışınlanmaz. Çünkü, e, bir ışınlanacağınız yeri belirlemeniz lazım. Sarı yer ışınlanacağınız yer oluyor. Mesela ben şurayı seçeceğim. Bakın sağ tık burada. Sol tık mavi portal açıyor. Sağ tık sarı, sarı portal açıyor. Mavi portaldan geçersiniz. Sarı portaldan çıkarsınız. Şöyle mesela geçelim. Hop. Oha, aşağı düştük lan. Aşağı düştük. Şimdi tabii ki de kaldırıyorum. Bakın sarı portaldan da geçersiniz. Böyle kurarsanız geçersiniz. Olmaz. Çünkü neden? Bir, e, bir mavi portal da kurmanız lazım. Yani ikisini kuracaksınız ki geçeceksiniz. Mesela mavi portalı nereye? Şuraya koyayım mesela.
Looking for company, big boy?
Bak buradan geçtim. Hop oradan çıktım. Bakın dur. Şu an portallar arası geçiş yaptığım için olmuyor. Mavi portalı şuraya koyuyorum. De derken takla attık. Yani şaka gibi bir şey oldu bu. Ama sarı portalı şuraya koyarsam ve içine geçersem hop koyduğum yere gelin. Bakın şu an portallar arası geçiş yapabiliyorum. Sarı burada. Geçtim. Mavinin olduğu yere çıktım. Maviden geçtim. Sarının olduğu yere çıktım arkadaşlar. Dediğim gibi, e, bir nokta, yani bir tane yere mesela ikisini şöyle kaldırayım. Şimdi sadece bir, bir tane böyle yaparsınız. Sarıyı koymazsınız. Yani haliyle bir şey olmaz. Çünkü e, nereye ışınlanacağınızı da göstermeniz lazım. Belirtmeniz lazım ki oraya ışınlanabilirsiniz.
O yüzden ee, ikisini de yapın yani. Şimdi son bir kez daha göstereceğim. Misal buradan geçelim. Ner-, nereye ışınlanalım? Şuralara seçiliyor herhalde değil mi? Oraya seçiliyor herhalde. Hoppa, bakın çatıdayız. Ta nereden nereye geldik lan? Şuradan indik. Bak şuradan. Ha, şuradaydık herhalde. Şurada bir yerdeydik ve buraya geldik. Hatta onu buraya koy. Bak mesela tekrar geçelim. Hop bura. Bu yoldayız arkadaşlar. Bak, tekrar geçiyorum. Hop, işaretlediğim yer. Yani burası bayağı uzaklaşmışız lan. Bayağı ışınlanmışız. O taraflar yetişmiyor. Şuraya yetişiyor ama. Şurayı da koy. Hop. Bakın inşaatın oradan çıktık. Olay kolay yani dediğim gibi arkadaşlar. Mouse sol ve sağ tıkları kullanıyorsunuz. Ee, iki portalı da kurmanız lazım ki ışınlanabilirsiniz. Şimdi buraya kuracağınız portal sizin buradan e, ışınlanmanızı sebep olacak portal. Yani dediğim gibi buradan gireceksiniz, buradan çıkacaksınız. Ölmeyelim. Heh, son anda aspirin yazdım. Yani ışınlanacağınız yeri belirtmeniz lazım ki ona göre bu portaldan geçebilirsiniz. Yoksa dediğim gibi bir yere ışınlanamıyorsunuz. Yani mesela şöyle sadece dediğim gibi şöyle portal yaparsam ışınlanmıyorsunuz. Anladınız artık olayı diye düşünüyorum. Ee, o yüzden bunu da geçerek şimdi portal tekrar yazarsanız portal silah gidiyor. Bunu da geçerek ee, Malibu'ya gidelim arkadaşlar. Şimdi Malibu'ya gidebiliriz. Kapatmıyorum videoyu, zaten direkt gösterebilirim. Şu araca binelim. Hem şimdi bu özellik hem Malibu'da var hem Pole Position'da var. O da ne derseniz bir gidelim de göstereyim.
Excuse me.
Dediğim gibi bu modların linklerini açıklamaya bırakacağım. Bu arada ses fazla mı? Yok. Modların linklerini açıklamaya bırakacağım. Oradan indirirsiniz. Geldik Malibu'ya. Burada sesi kısacağım malum teliften dolayı. Müzik dinlemeyelim abi. Ne olduğunu içeride zaten size göstereceğim şimdi. Şimdi Malibu'dayız. Şu bakın burada pembe bir şey var. Yani göreve girer gibi. Bu aynı zamanda pole position'da da olacak. Bu nedir abi? Buraya geldiğiniz zaman tab tuşuna basarsanız içki içiyorsunuz arkadaşlar. yüz dolar karşılığında içki içiyorsunuz. Şimdi ben biraz fazla içelim sen. Şu an mesela arabayı kullanamaz hale geliyorsunuz. Yani siz isteseniz ne kadar da uğraşsanız dikkatli kullanmak için kullanamıyorsunuz. Mesela göstereyim bak. Kamera açısı falan, yani handling, yol tutuşu falan rezalet bak abi. Bak küçük bir sol yapıyorum mesela. Küçük bir sol yapıyorum. Bakın ne kadar büyük dönüyor. Ha, yine dikkatli kullanıyorum ama dediğim gibi yani bak şimdi mesela döneyim.
Yani küçük dönmelerle büyük dönüyor. Sarhoşluk sıkıntı yani. O yüzden sarhoşluk sıkıntı. Ha, abartırsanız da olur. Bakın fazla içelim ise. Şu sesleri de biraz açayım. Abartıyorum. Abarttım ve arkadaşlar nerede uyandık? Polis merkezinin önünde uyandık. Niye? Çünkü peşimizde iki polis var. Sarhoşken araç kullandığınız zaman polis peşinize düşüyor. Bu arada F P S modunu da göstermiş oldum. Misal şimdi araca gireyim misal. Şu an hala sarhoş benim karakter.
You're a bad motherfucker.
Polisin yanından geçeyim. Bakın ne yapacak. Bu mod değil aslında. Bu gerçek oyunları olan bir şey bakın. Sarhoşum.
Crazy.
Bakın. Orada bir anons geçti. Sarhoşken araç kullandığım için.
I'm gonna demo.
Ya Vice City'de aslında bu özellik var ama sarhoş olma özelliği normalde olmadığı için Vice City'de çoğu kişi bilmiyor bunu. Allah'ın emsal yazalım. Bir daha yapalım aynısını. Bakın hala sarhoşuz. Polis var mı etrafta? Şu an yok. Ya işte dön, nasıl dönüyor görüyor musunuz? Polis var mı etrafta?
Do it.
Tekrar polise denk gelmemiz lazım ki e, göstereyim. Ne yapalım polis? Bakın bir anons geçiyor. Onu tam duyamıyorum. Bakın geliyor şu an. Polis geliyor mu? Kayboldu herhalde. Ha burada. Sarhoş araç kullandığınız zaman polis peşinize düşüyor arkadaşlar. Bu Vice City'nin bilinmeyen yönlerinden biridir. Bunu da bilmiş oldunuz işte.
Watch the wheel, baby doll.
Yavaşla. Ee, dediğim gibi sarhoş olma modu. Yani içki içme modu daha doğrusu. İçki içip sarhoş olma modu. Bunu da gösterdim. Şimdi ee, ne kaldı gösterecek onu düşünüyorum. Tabii ki. Ama bakın.
Hope for your sake, I don't get
Orada bir anons geçiyor. Anonsu anlayayım. Bakın dediğim gibi hala sarhoş olduğum için polis peşime düşüyor. Her neyse bunu geçelim. Şimdi V'ye basıyoruz. Hop F P S modu arkadaşlar. Görüyorsunuz herhangi bir sıkıntı yok. Aracı binerken de bakalım. Şu an sarhoşluğun etkisinden biraz kurtulduk gibi. Bakın şöyle sağ sol yapıyoruz. F P S modu görüyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel. Biraz şu bodyguardları da alalım. Gel. Şu fazla. Gel. Ne güzel vuruyoruz lan. O hasar da alıyoruz. Oba, oba, oba.
You're yesterday's news, buddy.
Gel gel. F P S'teyken daha güzel dövüyorsunuz lan adamları. Bak nasıl tekmeler atıyorum bak bak.
Adamlar yıkılmıyorlar.
Time for capital punishment.
Oo bak nasıl gel gel sen vur bana. Bakın sarsılıyorsunuz. Vur biraz da vur vur. Ha, tekme atıyor ya.
You ever tell?
Oh fena yumruk. Görüyorsunuz sarsılıyorsunuz. Hop. O da gitti herhalde. Varsayıyorum. Evet gitti. F P S modunda olayı bu kadar arkadaşlar. Yani basit bildiğimiz F P S modu. Gel kapışalım biraz diyeceğim. Kaçtı bu. Oha takla attırdım lan. Takla attırdım ama. Hop zıplarken de böyle. Mesela duvar üstünden zıplama nasıl yapıyor? Ha böyle tuhaf gösteriyor. Çünkü bu mod, mod olduğu için o tarafa bakıyor gibi oluyor ama tuhaf gösteriyor. Bir de yüzme nasılmış F P S'te ona da bakacağım. Yüzmeye de bakalım da. Ondan sonra gösterecek son bir şeyimiz kaldı diye düşünüyorum eğer atlamadıysa. Hop. O güzel. O güzel güzel ama dönmemiz lazım. Biz niye dönemiyoruz? F P S'te dönemiyoruz gibi. Dur lan çıkma bir yere. Aa tırmanıyor. Heh, tırmanma dur. Tamam şu an. Ama F P S'teki sağa sola mouse'u döndüremiyoruz suyun içerisindeyken. O kısmı anlayamadım. Yani mouse böyle dönüyoruz da sıkıntı yok da F P S'teyken bakın dönmüyor. Yani niye böyle oluyor anlamadım. Suyun içerisindeyken böyle oluyor. Ama sıkıntı yok. Kulaçlarımızı atıyoruz. Tommy yüzüyor yani sıkıntı yok o konuda. Görüyorsunuz suyun altına falan bakıyoruz. Ee, gösterecek şimdi son modumuza geçebiliriz. Evet son modumuza geçebiliriz. Bunu kesiyorum. Son mu lan?
I'll bury you myself.
Son mod dedim aslında son mod değil. Daha birkaç tane daha modum varmış. Ben niye son mod dedim anlamadım. Sol altta bir ibre var. Görüyorsunuz benzin arkadaşlar. Benzin sistemi modu var. Onu ekledim. Ee, benzin istasyonlarından bakın şu haritada bir saat dur gösteriyor. Benzin istasyonlarından, benzin istasyonundan ve e, gösterilen simgeler, haritada belli simgeler var. Bakın şurada köpek balığı şeklinde bir simge var. Oradan benzin doldurabiliyorsunuz. Şimdi oraya gidelim bir saat. Daha sonra da benzin istasyonuna gidelim doldurmaya. Bakın benzin doldurma yerimiz neredeymiş? Bakın buradaymış. Giriyorsunuz. Ne, neye basarak bakın depo doluyor gördüğünüz gibi. Birazcık doldurun. Tamam. Kalanını da benzin istasyonuna dolduracağım.
N tuşuna basılı tutarak ee, benzin doldurabiliyorsunuz. Ama tabii ki de paranızdan da gidiyor. Hatta e, paranız eksiye düşüyor arkadaşlar. Öyle bir sistem de var. Eğer paranız yoksa eksiye düşer paranız. Yani borçlanırsınız. Benzin istasyonuna borçlanıyorsunuz yani. Yani kardeşim sen şimdi doldur, ben sana sana öderim hesabı gibi. Şimdi şuraya bir gelelim abi. Kalanını da burada dolduruyoruz bakın. N tuşuna basılı tuttum, depoyu fullledim. Benzin çok çabuk gidiyor. Bir de çok fazla para alıyor benzin doldurmak için. Bayağı para alıyor yani. Gördüğünüz gibi o haritadaki o simgelerden gidip e, aracınıza benzin doldurabilirsiniz. Şimdi bir diğer moduma geçiyorum. O da Jetpack. Jetpack yazarsam gördüğünüz gibi sırtıma jetpack geliyor arkadaşlar. Space tuşuna basılı tutarsam yükselirim. Şu an bırakırsam yavaş yavaş aşağı iner. Bakın bıraktım mesela yavaş yavaş aşağı iniyor. Yani direkt e, sağ shift tuşuna basarsanız da aşağı iner. Ama canınızdan gider. Hızlı inmeyin o yüzden. Yavaş inin. Ben o yüzden mesela tam böyle shift'e basılı tutmuyorum. Bakın space tuşuyla yükseliyorsunuz. Shift ile alçalıyorsunuz. Space ile yükseliyorsunuz. Shift ile alçalıyorsunuz. Ama sağ shift ile alçalıyorsunuz. Space ile yükseliyorsunuz. Shift ile alçalıyorsunuz dediğim gibi. V ile ileri, A yan, sol taraf, D sağ, S de geri arkadaşlar. Ya, inmek istiyorsanız yavaş inin arkadaşlar. Bakın misal yükselelim, bayağı yükselelim. Dediğim gibi konsola jetpack yazıyorsunuz bu arada. Jetpack diye. Şimdi inelim diyelim. Shift'e basıyorum. Fazla basılı tutuyorum ama sonlara doğru bırakacağım. Bakın burada yavaşlık. Full bası tutarsanız shift'e e, sert iniş yaparsınız, canı gider karakter. Şu an bakın sakince indim yere. Sıkıntı yok. Şimdi de sert iniş yapalım bize. Yani shift'e full basılı tutalım. Şimdi shift'e full basılı tutuyorum. Bakın sert iniş yapıyorum. Görüyorsunuz. Bakın can seksen üçe düştü. Ha bir de yumuşak iniş yapayım son bir kez daha. Bakın shift'e basılı tutuyorum ama sonları aşağı, yani yere inmeye yakın bırakıyorum. Sakin iniyoruz arkadaşlar. Jetpack modu da bu şekilde. Tekrar jetpack yazarsanız e, dur yok pardon olmadı. Niye jetpack git lan. Yani F'ye basarsanız gidiyor arkadaşlar.
Look at those big bazookas, man.
Pardon, F tuşuna basarsanız jetpack gidiyor. Şimdi e, düşünüyorum düşünüyorum daha göstermem gereken ne var? Bir saniye aşağı indirirsem oradan anlarız zaten.
From the elements to my board.
Buraya ne eklemişim? Heh, Interiors var. Oyun donmadı inşallah. He, donmadı. Bekleyin. Interior'u da gösteriyorum.
Take a chill pill. Sigue caminando.
You know, I own Cleveland.
Come on, son. You can't even spell Italian.
Who you think you are, man?
I didn't expect to see you here.
A pound for you would be an improvement.
¿Tú quieres un cafecito?
I just
Open your eyes.
Excuse me, bad boy.
Charlie!
I'm so freaking.
Move your ass. Is this nice lady?
I'm going to scream.
Hurl yourself up!
Son e, partta böyle bir gör, yani görüntümü ve sesimi kaydetmeyi unutmuşum. E, ama son partta da arkadaşlar interior modunu çekiyordum. Yani e, cutscene'de, yani böyle sahnelerde, e, oyunun bölümlerinde böyle girilmeyen yerlere girmeye çalıştım. Çalıştım derken işte o, onun modunu kurdum. E, Printworks'ı yani bas, bas, e, basımhaneye girmeye çalıştım. O olmadı. Niye olmadı bilmiyorum ama girmesi lazım. Onun dışında işte Ken Rosenberg'in ofisine ve motorcuların yerine girdim. Love Fist'e falan da girdim. Gonzalez'in yerine de girdim. Öyle yani. Son modu da o şekilde bitirdik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı ve özellikle özellikle abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki oyun modlarında, bir sonraki G T A modlarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.